Burası bizim dijital içerik stüdyomuz. Bu stüdyoda anaokulundan lise son sınıfa kadar tüm öğrencilerimize dijital dünyayı en iyi ve doğru şekilde öğretmeyi, anlatmayı amaçlıyoruz. Öğrencilerimiz özellikle sosyal medyadaki kirlilikten nasıl kendilerini koruyabilirler? Bununla ilgili de medya okuryazarlığı dersleri veriyoruz.
Dijital içerik stüdyosu aslında çoğu okulda olmayan bir imkan. Bir Green Box stüdyomuz var. Öğrencilerimizin bayağı ilgisini çekiyor. Burada normal televizyon formatında programlar çekebiliyoruz, montajlıyoruz, okulumuzun sosyal medya hesaplarını yönetiyoruz. 3 tane 4K çözünürlükte kameramız var. Bir reji odamız var. Normal fotoğrafla ilgili ekipmanlarımız var. Öğrencilerimizi bekliyoruz.